Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma sizlere şöyle fırında ıspanaklı, mantarlı ve erişteli bir graten yapacağım inşallah. Yani fırın makarna diye de geçiyor. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Yapım aşamasına başlayalım. Şöyle bir baş soğanım vardı. Tavama, ocağıma aldım. Ee, ve yağımı tavama attım soğanlarımı. Yağımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Aşama aşama göstereceğim inşallah. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuralım. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Mantarlarımı da ilave ediyorum. beş altı tane. Bir kaşık, bir buçuk kaşık da domates sosu ilave ediyorum. Lezzet vermesi açısından. Daha önce dondurucuma koydum. Ee, ıspanaklarımı da ilave ediyorum. Çok pratik oluyor arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz. Hazır elinizin altında oluyor. Bunları malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz kişi sayısına göre. Baharatlarımı ilave ediyorum. Kekik, karabiber ve pul biberi ve tuz. Yarım çay bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Çok e, katı olmasını istemiyorum ben. E, çok yoğun katı oluyor çünkü. Birazcık pişmesini istedim. Az pişince altını kapatacağım arkadaşlar. Harcımız hazır. Şimdi erişte yapım aşamasına başlayacağız. Evet, tencereme suyumu ilave ettim. Tuz ilave ettim. Birazcık yağ ilave edeceğim. Ee, bunu ocağıma alacağım. Kaynamasını bekleyeceğim. Çünkü bu yağ koyuyorum yapışmaması için.
Evet arkadaşlar, makarnamız da oldu, eriştemiz. Şimdi bu harcı yayıyorum. Borcamımı aldım. Yaydıktan sonra bu arasına kaşar ilave edeceğim biraz. Evet arkadaşlar, beşamel sosumu hazırlayacağım. Şöyle birazcık yağ, e, tereyağı da ilave edebilirsiniz. Bir buçuk kaşık kadar unumu ilave edeceğim. Bir bardak, bir de e, çeyrek bardak sütümü ilave ettim. Malzemelerim az olduğu için bu kaynamaya kadar böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Biraz kaşar ilave ettim ama isterseniz beyaz peynir de çok yakışıyor. Beyaz peynir de ilave edebilirsiniz. Arzunuza göre nasıl isterseniz. Şöyle eriştelerimi de harcımın üstüne yaydım. Gördüğünüz gibi. Şimdi beşamel sosumu ilave ediyorum üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu airfryer'da yüz seksen derece manuel ayarda altı yedi dakika kızartacağım. Çıkartacağım. Tekrar kaşar e, ilave edeceğim üstüne. Ondan sonra kaşar kızartana, kızarana kadar e, tekrar airfryer'a koyacağım ve afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşar e, rendeleyip üstüne koydum. Video uzamaması için size göstermedim. Şimdi bunu keseceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dilimlere, çok sıcak.
Harika oldu. Eminim e, daha önce de ben yaptım. Lezzeti çok güzel oluyor. Şu anda hmm, tabii oruç ayında olduğumuz için bakamıyoruz şu an. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız için ve beğenileriniz için her hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Yorum yapandan da yapmayandan da Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle. Sizleri seviyorum.